League of Legends alacak paranız mı yok? Zaten gerek de yok. League of Legends bedava. Peki size şunu sorarım.
League of Legends indirecek kadar kotanız var mı?
Cevabınız yok mu? O zaman bu oyun tam size göre. Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Berkay ve bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı League of Legends Arena.
Yani benim deyişimle düşük bütçeli League of Legends.
E ne olmuş yani, adamların parası o kadardır, belki bu kadarını yapabilmişlerdir. Niye dalga geçiyorsunuz ki? Evet evet siz niye dalga geçiyorsunuz? Ve o zaman başlıyoruz. Woo! Oyunun menü ekranına baktığımızda gerçekten çok hoş ve çok para harcanmış gözükmekte. Play'e bastığımızda Quick Match, Deathmatch ve Team Battle seçeneklerimiz mevcut. Quick Match'e bastığımızda genelde Darius'u kilitliyorlar bize, bakıyorum. Morgana'yı verdi. Hayret. Böyle rastgele karakterler gönderiyor.
Merhaba yakışıklı.
Morgana'yı Morgana ile kapışma. Z ve X'i kullanıyorsunuz. Bakın Z ile tıs diye vurdum. Morgana'nın böyle tıs bir skill'i yok ama evet kalkan skill'i var. X attığımda kalkan atıyor. Kalkan ne işe yarıyor? Kalkan vuruş yapmıyor. Hop ıskaladın. Hop.
Sen ne ıskaladın mal?
Çok büyük bir kapışma oluyor. Gerçek LoL'den neyi eksik? Vur. Anam vurdu. Bence gerçek LoL'den daha zevkli. Çok daha gerçekçi. Ben de korundum. Vur bakayım. Evet işe yarıyor. Lan nereye attım? Ay vuruyor. Vuruyor bana vuruyor. Vur bana. Vurma lan bana. Dur iki dakika rahat dur. Bak ateş atıyor. Çok büyük kapışma dönüyor. İki Morgana da birbirine üstünlük sağlayamamış durumda. Ve kazandım. Ve bu da Morgana'nın ölüsü. Ölüsünü dirisini. R'ye bastığımızda restart, yani aynı karakterlerle tekrardan oynayabiliyoruz. Ama ben bütün karakterleri denemek istiyorum. O yüzden Darius'ta başlayacağım. Burada kaç tane düşman olması gerektiğini seçiyorsunuz. Ben şimdi bir tane diyeceğim. Karşıma rastgele birini atsın. Bakıyoruz kim gelecek. Haritada kendiliğinden değişebiliyor. Siz de haritayı seçebiliyorsunuz bu arada.
Selam noksuz çocuk.
Leona geldi. Aa bu güzel hareket. Bu güzel bir skill. Ki yanımıza çekip vurabiliyoruz böyle. Ama Leona daha çok vuruyor. Nasıl bir support bu? Allah kah Allah kahretsin kötü. Gel buraya. <laughs> Oğlum Leona dur. La dur. <laughs> Support'a yenildim. Ben bunu saymam. Leona ile tekrardan kapışmamız başlayacak. Oğlum bu Leona beni dövüyor lan. Yanıma çağırıyorum, vuruyorum. O da bana vuruyor. Zıplatıyor hatta. Dur iki dakika dur. Aa vuramadım. Gel buraya gel. Bakayım kafası karışıyor mu? Çok merak ediyorum. Buradan gidiyormuş gibi yapayım.
Ne yapıyorsun mal?
Hiçbir şekilde kafası karışmıyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çok tehlikeli pozisyon. Kazandı. Gördüğünüz gibi Leona yok oldu. Su efektleri de gerçekten çok gerçekçi. Harita zaten aynısı. İkinci olarak Diana ile oynamak istiyorum. Bakalım karşımıza kim gelecek? Diana'nın skill'lere bakalım. Etrafında dönen üç tane top var.
Tövbe tövbe.
Bu hangi skill lan Diana'nın? X ne yapıyormuş? X'te kayıyormuş. Oo, LeBlanc var karşımda. Aa bu topları vurdurtuyoruz. Nasıl konuşuyorum ben ya? Topları böyle yapınca, buna çarpınca gördüğünüz gibi skill vurabiliyoruz. Aa çok kötü vurdu. X'te üzerinden atlarsam. Aa güzel vurdum. Kesin kazanacağım. Woohoo! İşte bu. Victory tabi. Keşke Victor da olsaydı. Ezreal en sevdiğim karakterlerden biri ve onu deneyeceğim. Bakalım rakibimiz Zed. <laughs> Zed buradan vuruyorum sana, haberin duymuyor. Aa güzel skill'leri var. Gelme lan. Aa bu skill'de kaçmaya yarıyor. Süper. Zed'den olabildiğince kaçmam lazım.
Kör müsün birader?
Aa güzel hareket. Üstüne atlarsam aa vurdum.
Kesti. Normalde de kesmesi lazımdı zaten. Ama kanımızı yerde koymayacağız. Kendi kanımı kendi genimde koy, kendi payının. Kim kimi koparıyor kendi payının. Oğlum kazanamayacağım galiba. Herif bot olmasına rağmen beni yeniyor. Zed güçlü çar, ondan oluyor. Vurdum. Vurdum. Ağzını kıracağım, dur. Perfect yapacağım. Perfect.
Aa, yapamadım.
Yapamadım ama gördüğünüz gibi kara delik gibi gitti. Heimerdinger oynayacağım. Oo, yine Leona. Leona çok büyük bir karakter. Aha, makine koyabiliyoruz. Süper olmuş bu skill. Daha fazla skill gelirse daha güzel olabilir. Gel tornavida atacağım. Ne atıyordu bu Heimer ya?
Tornavida.
Vuramıyorum ki. Anam güzel hareket. Güzel, makineme vur. Aa, makinem ateş ediyor. Makinem ateş ediyor. Makineme dokun. Gel makineme gel Leona, ne yapıyorsun orada?
Ay söylesene tamam.
Üçüncüyü koyunca bir makinem gitti. Çok gerçekçi, yemin ediyorum. <laughs> Haha, işte böyle yenerler. LeBlanc'la oynayacağız. Gel buraya.
Yeteneksiz, ben gidiyorum.
Aa, Ziggs de varmış. Çok hoşuma gitti. Şöyle kaçıp yerime geri dönebiliyor muyum? Lan niye döndüm? Demeç yedim. Abi çok zor. Tuttum. Patlayacak mı? Aa, durdurmuyor ama demeç yemesini sağlıyor. Kim kazanacak? Çok büyük savaş dönüyor orada. Anam. Anam. Atma şunu. Victory tabi. LeBlanc'la oynamayı çok sevdim. Of. Vallahi çok sağlam oynuyorum. Hayır, oynamıyorum. Hop hop. Kim kimi koparıyor? Bu sefer o yenebilir. Yendi, bir bir oldu. Bu eli almak zorundayım ki. Oh, güzel kaçtı lan. Hayır hayır, yenilmeyeceğim sana. P altı. Hayır, yenecek. Lan haritanın dışına çıkacaksın, ne yapıyorsun? Ya buraya. Hayır. Hop. Kandırdım. <laughs> Ulti olsaymış güzel olurmuş. Lee Sin oynayacağız. Kör oynayacağım. Normalde de böyle oynuyorum zaten. Oo, Lux var, harika. Tutup atlayabiliyor muyuz? Çok güzel. Aa, çok güzel olmuş. Çok eğlenceli. Botları daha zorlu yapabiliyorsunuz tabii ki. Ama zaten zorluyor şu anda. Ben jungle'ım. Jungle'ım ben. Böyle jungle olmaz olsun. <laughs> Lee Sin de güzel ya. Skill'leri çok hoş. Baksanıza. Şu hareketi çok seviyorum ya. Gel buraya. Gel buraya lan. Oo! <laughs> Leona ile oynayalım bakalım. Karşımızda Darius var. Leona güçlü ya. Aa, çok güzel. Gerçek League of Legends'ta bir support olabilirim ama burada değil. Bence bir şansı daha hak etti Darius. Ne oldu lan?
Bir dakika düşünüyorum.
Bot dondu. Leona ile kimse başa çıkamaz. Lux var. Gerçekten çok eğlendiğim karakterlerden, mid'de de bayağı aldığım karakterlerden birisi. Lux'un karşısında da Heimer var. Şu skill'de E skill'i. Keşke Snare yeseymiş. Yemiyor ama gördüğünüz gibi. Ya oğlum alırım ben seni Lux'um. Kim yenecek? Şunu kırayım. Hop. Haha. Lux'la bir kere daha oynamak istiyorum. O aletlerin seni kurtarmayacak. Oğlum boşuna koyma lan. Lan sen benim gerçek League of Legends'ta rütbemin ne olduğunu biliyor musun? Tahtaydım. Ama burada bir challenger'ım. Morgana ile oynayacağız.
Gel lan buraya.
Keşke durdurulma olayı olsaymış. Gel lan gölgelerin güneşi. Hop. Ya ne yapıyorsun ya? Vur hadi vur. Ben kalkan atınca bana vurunca o damage yiyor. Deniyoruz. Vur hadi vur. Kendi kendini öldürdü salak. Gölgelerin gökkuşağı. Rengar'la oynayacağız.
Şu benim Yasuo'mu aldı sattı. Gitmiş Rengar almış.
Çünkü Rengar güçlü çar.
Yasuo'm daha iyi, Rengar mı?
Yasuo daha iyi.
Lan niye sattın lan?
Bakalım Rengar'ın hangi skill'leri varmış. Bu skill var, bir şey yaramıyor. Combo çekebiliyorsunuz bununla, ölüyorsunuz ve. Kaç lan kaç, öldürecek. Kaç. Öldüm fuck. Ama bu burada bitmedi. Skill'lerim dolabiliyor hemen. Adam dondu ama kestik. bir bir oldu. İkinci maç almayı her şeyden çok istiyorum. Bakalım alabilecek miyiz? Yarı canı gitti. Hadi. Perfect. Ve şimdi Zed'le oynayacağız. Bakalım Zed Diana'ya karşı ne yap? Diana'ya karşı bir şey yapamam. Bu bir de atıyor değil mi? Oo süper. Diana gel bakayım. Allah beni kahretsin. Hop kandırdı. Kesin öleceğim. Zed'le oynamak çok zor. Yalnız Zed'le oynamak gerçekten daha zor. Hayda. Bence Diana'ya karşı oynamak daha zor. Ya bakayım. <laughs> Şu Diana'yı bir kere yeneceğim. Kötü gitmiyoruz. Bu sefer yendim ya, tamam. Diana'ya karşı oynamak zor. <clears throat> Şimdi ise Ziggs'le oynayacağız. Ziggs de eğlenceli gözüküyor. Güzel. Şunu da zıplayabiliyor muyuz? Lütfen. Zıplayabiliyoruz. Harika. Aman Allah'ım. Leon'a ne olacağını şaşıracaksın şimdi. Gel hadi gel. <laughs> Yalnız çok hoşuma gitti lan. Gel bakayım, gel hadi hadi. Aa gelmiyor da. <laughs> Havada vurdu. Dur zıplatmayayım seni. Hop. Gel buna bas gel. Hop. <laughs> Çok kolay yeniyorum. Tam bir challenger'ım. Bu arada arkadaşlarınızla online de oynayabiliyorsunuz Hamachi ile beraber. En iyisi quick match atmak. Lan Diana geldi. Diana ve Diana. Büyük kapışma. Hangi Diana? O, o Diana daha iyi. Diana içimden geçiyor. Yardım edin. Hadi gel. Hadi gel. Hadi Diana. Hop. Bu yapılması imkansız şeylerden <laughs> birisi. Oyunu bozdum. İkimiz de gördüğünüz gibi feci şekilde can verdik. Ben bu tarafa, o bu tarafa yattı. Quick match. Bu sefer iki kişiyiz. Timer kaç tane adam var? Allah kahretsin, hepsi bana geliyor. Takım fight'ına döndü. Gel dal bana. Evet, Rengar'ı kestim. Sen benimsin, gel. Vur bana. Gel buraya. Alacağım seni, dur. Dur kaçma. Kaçma. Vur. Ölmüyor lan. <laughs> Kestim. Kardeşim durur musun? Kardeşim iki dakika dur. Oğlum makinem vuruyor. Son anda. Büyük kapışma, sadece ikimiz kaldık. Aha bakalım kim yenecek. Allah belanı. Son anda. Elimden geleni yapıyorum ama çok zor. Çok az canı kaldı. Hayır. Son anda. Hayır. Hayır. <laughs> Ben buna restart çekerim. Ziggs'le beraber takımız şu an. Anam ilk demeci ben yemeyeydim iyiydi. Kardeşim dalar mısın? Dal dal dal. Aldık onu, aldık onu. Kaçtı. Ben Ziggs'e yardım etmedim, o yüzden oldu. Ziggs dal ona. Adamsın. Kestik onu, kestik. Kestik kestik kestik. Kaçamaz. Double kill. Kendim yapacağım. Triple kill. Quadra kill. Penta kill. Aldık kardeşim, çak. Keşke dans etme falan da olaydı. Oyundan çok şey istiyorum. İki tane LeBlanc'ız. Rakibimizde iki tane LeBlanc. LeBlanc'a LeBlanc'a büyük kapışma. LeBlanc'a LeBlanc'a LeBlanc'a. Aman Allah'ım. Süper oyunlar geliyor. Bir sürü LeBlanc. Harika oyunlar. Abi çok iyi yendik. Onu da alırız. Onu da alırız. Kazandık. Yes. Kardeşim gel çak. Tepki verin lan. Oha herkes Diana lan. Bu nasıl sürekli içimden geçiyor? Aldım. Aldım ama canım çok kötü durumda. Hop.
<laughs> Adilik yaptım biraz. Darius ve Lee Sin olarak ilerliyoruz. Vur kanka vur. Vur. Çok güzel. Skype'ta konuştuğum arkadaşımdan daha iyi oynuyor. Gel kardeş alırız gel. Ben öldüm. Hadi. Adamsın.
Senin iraden benim ellerim.
İki Heimer bir Lux ilerliyoruz. Büyük bir kapışma dönecek burada da. Heimer makineleri koyarsak güzel olur. Arkamda Leona var. Anam ortaya girdim. Anam kitleyecekler. Hayır. Öldüm ya, baştan başlayacağım. Abi Leona çok tehlikeli ya. Şu Zed'i alırsam iyi ya. Zed'i aldım. Lux aldın. Çok güzel. Lux da öldü. Hepsi ölmek üzere. Benim avantajım var. üç kişi kaldık. Biz üç kişi kaldık. Anam Darius yapma. Diana'yı aldım.
Piç.
Teke tek bir mücadele olacak. Kim yenecek? Ben yendim. Herkes Zed. Ben hangi Zed'imi göremiyorum. Ardından Messi ilerliyor. Messi. Ne oluyor lan? Yine kapışmalar çok büyük. Çok büyük kapışmalar. En iyi Zed benim. Benim en iyi Zed. Hop. Çok iyiyim ya. Herkes Darius. Ama niye bana geliyorsunuz? Çok kafiyeli oldu. Canınızı indirin beyler. Ne yapıyorsun ya? Ben Lee Sin'im, iki Morgana var. Birbirlerine de dalıyorlar. Harika bir şekilde kestim onu. Morgana'ya gank atacağım, dur. Atamadım. Morgana'ya gank atacağım. Tuttu. Ana vurdu lan. Hop ha. Ne demek defeat? Tam vuruyordum ki ameliyatlı yerime denk geldi. Ben bunu saymam. Kör olabilirim ama kör değilim. Hadi hadi hop hadi hadi hop. bir bir oldu. iki bir kazanmalıyım. Hop. Arkadan vurdum kaçarım ben. Hop. Arkadan vurdum yine kaçarım. Anam kaçamadım, çok kötü vurdular. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Anam çok güzel gitmiyoruz gitmiyoruz. Hop. Kestim. Bu sefer kestim. üç tane Luxus ve karşıda da herkes Lux. Çok güzel. Anam anam bir sürü şey uçuşuyor. Her yerde bir şeyler patlıyor. Çok güzel kapışmalar. Etraf gök kuşağına döndü. Nereye gidiyoruz lan? Ben bu malı takip ediyorum. Mal lan bunlar. Yukarıdaymış adam. Oğlum bir dakika, ben göremiyorum ki onu. Neyse kazandık. Her yerde Lux ölüsü var. Bakar mısınız şunlara, tam bir katliam. Ezrail'ler kapışması, bir sürü Ezrail. Azrail'iniz olacağım lan. Onu ben keseceğim. Hop kill. Hadi double lan, double double köfte burger. Double kill. Triple kill. Lan. Quadra kill. Aa, pentamı kim çaldı lan? Kendi kendime konuşuyorum. Acilen sosyalleşmem lazım. <laughs> Oh, Rengar'ım ben. Ranger. Ranger güçlü çar. Ranger. Yok abi ben bunu oynayamıyorum ya. Gerçek LoL'de de oynayamıyorum. Neyse sıkıştırdım oraya. Kestim galiba, evet. Anam Leona var. Leona, Leona burada. En büyük Leona Leona. Ama kendimi zorlayıp bu maçı alabilirim. <laughs> Haha kill. Oğlum hadi lan. Oğlum ya abi abi. Abi Leona çok güçlü. Double kill. Hay Leona nasıl çayım? Tamam, herkes Leona lan. Herkes Leona. En iyi Leona ben olacağım. Öcümü almam gerekiyor. Güzel. Güzel. Gel buraya gel. Gel buraya. Adam ol. Adam ol, gel buraya. Bu kadar. Videoyu gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın.
Çünkü biz bunlar sayesinde ayakta kalıyoruz.
Ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman başka değişik, güzel ve eğlenceli bir video mu istiyorsun? O zaman seni hemen bu taraftaki videoyu alalım. Bu taraftaki videoda yine bu şekildeki gibi çok eğlenceli bir video. Hemen gidin onu da izleyin. Çok güzel videolardan biri daha.